Hepinize selamın aleyküm yazıyorum, evet. Hepinize selam arkadaş. Evet arkadaşlar, hepinize selam. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Canlarım, ciğerlerim. Evet, Hayati Dayınız oturmuş bilgisayar başında ne yapıyor biliyor musunuz? Sizlere bir şeyler hazırlıyor. Bu arada kanalıma abone olan herkese teşekkür ediyorum. Ve hepinizi selamlıyorum canlarım benim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, bugün duydum ki bu şey var ya, Safa yakalanmış. Ben de bu Safa'yı görmeye gideceğim şimdi. Hemen kalkıyorum arkadaşlar. Safa'yı görmeye doğru şöyle gidiyorum. Safa yakalanmış dediler. Ben de hemen gideyim dedim. Ama önce şu evimizi bir kilitleyelim. Evimize girip patlatmasınlar arkadaşlar. Evet, evimizi kilitlediğimize göre hemen şuradan aşağıya doğru akalım, gidelim, bu şeyi görelim. Safa yakalanmış ve onu yakalandığı yerde bir bulayım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz değil mi? Canlarım benim. Ya üye olanlara teşekkür ederiz. Üye olmayanları da bekleriz. Ne olur unutmayın. Tamam mı canlarım benim? Evet arkadaşlar. Şimdi geldik Safa'nın yanına. Hop. Dayınız burayı biraz zor çıkıyor biliyorsunuz ama. Evet, evet. Yok arkadaş, bu dayı niye buraya çıkamıyor ya? Allah Allah. Daha o kadar yaşlanmadık biz ya. Takılma dayı, orada takılma. Hop hop hop. Ne oluyor ya? Ya bu hareketler ne ya? Ya bu hareketler nedir ya? Hop. O kadar kolay ki buradan çıkmak yani. Arkadaşlar ben niye beceremiyorum? Aha çıkmışım. Evet arkadaşlar. Safa yakalanmış. Safa'yı hemen getirmişler burada. Kavanozun içine koymuşlar. Lan Safa, bana o kadar oyun yaptıktan sonra yakalandın değil mi lan? Lan. Ne yapıyorsun oğlum lan? Aa, bak böyle yakalarlar seni de buraya tıkarlar, tamam mı? Ya ben sana dedim oğlum bu kadar bana şey yapma diye söyledim. Ne oluyor lan? Etraf niye kararıyor lan? Lan ne oluyor lan? Lan Safa ne yapıyorsun lan? Lan! Lan ne oluyor? Lan nereye götürdün ulan beni? Ulan Safa! Ulan Safa! Ulan yaptığın hiç iş değil. Arkadaşlarını çağırdı lan. Oğlum hayatı kaç ulan. Lan beni nereye uzaya mı ışınladın lan? Lan yürüyün gidin oğlum. Allah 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 lan bu kadar uzaylıyı ben ne yapacağım arkadaş? Oğlum hayatı kaçman lazım oğlum hayatı. Oğlum hayatı kaçman lazım oğlum hayatı. Kaç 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 kaç.
Ya gidin arkadaşlar gidin lan, ben size ne yaptım lan? La bir gidin lan. La Sefa, ula Sefa yine yaptın yapacağını. Yakalandın dediler, bir görek dedik Safa'yı, ne hallere düştük arkadaş. Kaçmam lazım. Hayati oğlum. Kaç Hayati kaç. Her yerden uzaylı geliyor. Aman tanrım. Kaçmam lazım buradan. Şunlara bakar mısın ya? Ne kadar çok arkadaşı var bu. Dayızın ya arkadaş. Bir gidin ya. La bir gidin la. La bir gidin la. Aha yukarıdan da düşüyor lan. La bir gidin lan. Lan oğlum Hayatı buradan kaçman lazım lan. Hadi lan. Hadi oğlum Hayatı sen yaparsın bu işi oğlum. Lan bu kadar uzaylının arasında sen nasıl kaçacaksın oğlum? Lan gelmeyin lan. Lan gelmeyin lan. Lan ben size ne yaptım lan? Arkadaş. Oğlum Sefa seni var ya, seni daha iyi yerlere kitlemek lazım aslında bak var ya. Evet Hayati buradan kaçıyorsun şimdi. Hop. Allah'ım her yerden uzaylılar düşüyor. Her yerden geliyorlar. Oğlum Hayati. Kaçman lazım Hayati. Yine oyuna geldin Hayati. Yine bu Safa'nın oyununa geldin. Ulan Cezmi var ya, ben seni bulmam lazım asıl Cezmi. Arkadaş. Brookhaven'dan yine nereye düştük ya? Lan bir gidin lan. Lan bir gidin lan. Lan ne kadar çoklar. Oğlum Hayatı buradan kurtulamayacaksın sen. Galiba hayatının sonuna geldi. Lan şunlara bakar mısın arkadaş? Ne kadar kalabalıklar ya. Allah Allah. Hayır benim. Becerirsin oğlum Hayatı sen. Oğlum Hayatı kaçabilirsin sen. Ne olur. Allah'ım buradan kurtulmam lazım. Bunlar niye bu kadar fazla? Ulan Sefa yine beni nereye getirdin? Rüyada mıyım acaba? Ne kadar çok uzaylı var arkadaş. Hala tepelerden düşüyor. Ben buradan nasıl kaçacağım arkadaş? Şöyle yavaş yavaş şuralara doğru ben gidelim. Lan bunlar hızlandı lan. Lan geliyorlar lan. Lan ne kadar çoklar lan bunlar. Vallahi oğlum Hayati. Bence güzel hayatının iyi güzel yaşadın. Sonuna geldin oğlum Hayati. Arkadaşlar elveda, kendinize iyi bakın. Benim buradan kurtulmam mümkün değil. Şuraya bakar mısın? Her taraftan uzaylı geliyor. Bu Safa en sonu beni kötü bir yere düşürdü. Hepsinden kurtulduk ama bu sefer bunlardan kurtulamayacağız bence. Oğlum Hayati. Ya Allah. Hayır, vazgeçtim. Atlamıyorum. Vazgeçmedim.
Lan gidin oğlum lan, lan ne kadar çoksunuz lan. Lan git lan, lan git lan, lan git lan. Lan hepinizin soyunu kurutacağım oğlum. Oğlum hepinizin lan al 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 ulan al ulan al ulan al ulan. Ben de sizin hepinizin hayatını bitirmezsem bana da Kabasakal hayatı demesinler oğlum. Yürü lan. Yürü. Bir de çiv yapıyor. Yürü. Hepiniz gelin ulan. Hepiniz gelin ulan. Al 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 al. Hepiniz gelin. Sen de gel ulan. Ha. Ben tek siz hepiniz oğlum. Hayırdır lan? Ne oldu, korktunuz değil mi? Ha, ne oldu ne oldu ne oldu, korktunuz değil mi? Lan benim adım Kabasakal Hayat oğlum. Hayırdır, al al al. Al al. Var ya hepinizi birden ben soyunuzu kurutacağım sizin. Sizin var ya ben soyunuzu kurutacağım oğlum. Hı, al. Al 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 al. Al al al. Sizden korkan sizin gibi olsun, tamam mı? Ola. Gel lan buraya. Al lan al lan al lan al lan al al al. Hayırdır lan, buranın çıkış kapısı nerede oğlum? Hop. Al, al işte sen üstünden böyle atlarım işte. Hah. Geberin ulan. Biz bu lakabı boşuna almadık oğlum. Kabasakal diye boşuna dememişler bize. Geberin. Sen de öl lan. Sen de öl lan. Sen de öl lan. Öl. Ulan Sefa var ya. Seni en kısa sürede geldiğin yere göndermek lazım. O Brookhaven'dan seni kovmam lazım. Bu işin başka çıkar yolu kalmadı. Şuna bakar mısın ya? Bütün arkadaşlarını üstüme salmış ya arkadaş ya. Gelme lan. Gelme lan üstüme. Evet, bunları da öldürdük mü Hayati? Buradan kurtulabilirsin. Siz tek... Yok, yanlış oldu. Ben tek siz hepiniz oğlum. Hadi öp öp öp. Ne oldu ne oldu ne oldu? Ne oldu he, ne oldu? Gelin oğlum, hayırdır lan? Ben öldürebileceğinizi mi sandınız oğlum? Hı? Ben öldürebileceğinizi mi sandınız? Ben öldürebileceğinizi mi sandınız? Gel lan buraya. Gel gel gel. Aha aha aha. Hepinizi öldürdüm oğlum. Hayır. Hayati aradan sıkıştın. Hayır Hayati. Hayati. Hayati ne oluyor Hayati? Hayati kaçman lazım buradan oğlum. Hayati buradan kaçman lazım oğlum. Hayati sıkıştın oğlum. Gelmeyin lan. Lan gelmeyin lan.
Hayır. Yakalandım. Ulan lan ne oluyor lan? Lan oğlum Sefa bu şeyin içinden de yine yaptın yapacağını ulan. Ulan Sefa var ya, seni benim çok iyi bir yer bulup oraya saklamam lazım. Yoksa sen beni durmadan bir yerlere böyle hayal alemine mi götürüyorsun, bir yere mi götürüyorsun, ben anlamadım arkadaş yani. Vallahi ben seni Sefa, ben buradan seni çıkarttırmam ve artık yerin dibine bir yere gömmem lazım. O cezmiyi de bulmam lazım arkadaş. Benim o cezmiyi de bulmam lazım. Bunun ikisi beraber bunların oyunları hiç bitmiyor arkadaş. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hayati dayınızın diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.